Selamünaleyküm güzel kardeşlerim. Allah'ın selamı bereketi üzerinize olsun. Tek amacımız ne? Başarmak. Bir yerlere varabilmek. Yaptığımız işi layıkıyla en güzel biçimde yapıp ve insanlara kendimizi sevdirmek. Amacımız bu. Yaptığımız işin gerçekten doğruluğuna inanmak. Yaptığımız işi insanlara benimsetmek. Amacımız bu. Bir hikaye anlatayım size. İki sarraf yan yana dükkan açmış. İki sarraf yan yana dükkan açmış. Sarrafın biri doğuştan tecrübeliymiş. İstediği şekilde altına şekil veriyormuş. Ve tek onda varmış. Diğer sarraf da parası bolmuş. Bütün sarrafçılardan topladığı bilezikleri satmak için uğraşırmış. Bu sarrafın ikisi yan yana. Altın ya, düşünün bakın altın. En değerli şey altın. Sağdan soldan altın toplayan sarraf sabah açarmış, akşam kapatırmış dükkanı. Diğer mesleği olan sarraf da eve gitmezmiş, sarraf dükkanında yatırmış. Otururmuş kendi kendine, acaba nasıl bir şekil yapsam da millete daha güzel görünse diye uğraşırmış. Sürekli öyle devam ederlermiş. Bir gün ikisi birleşmişler, oturmuşlar, sohbet ediyorlarmış. Parası olan sarraf meraklı ya. Öbürünün dükkanına girmiş. Ne yapıyorsun, kolay gelsin, şöyle böyle hoş bir sohbet. İşler nasıl? Allah'a şükürler olsun demiş. İşler iyi demiş. Senin işler nasıl demiş. Ya benim işler pek de iyi değil demiş. Nedense demiş müşterim yok doğru dürüst demiş. E demiş malın mülkün var demiş. Paran da var demiş. İşlerin kötü olması mümkün değil demiş. İşi bilen sarraf. Bilmiyorum demiş. Bir ilgi çekecek bir şeyim yok herhalde zannedersem demiş. Böyle muhabbet ederlerken dükkana bir müşteri girmiş. İşi bilen sarrafın dükkanına müşterisiymiş. Çok da temiz kalpli bir insanmış. Demiş bugün demiş benim demiş bayağı demiş kontenjanım doldu demiş. Yan tarafta bir komşumuz daha var demiş. İsterseniz onlar, onda da çok çeşit var demiş. Girin oraya bakın demiş. Tabi yan taraftaki sarrafçının yanında oturduğunu bilmiyor müşteri. Demiş ki o demiş sadece demiş görünüşte demiş sabah açıyor akşam kapatıyor demiş. Hiç demiş bir değişiklik yok demiş. Ama demiş sizin demiş e, kapıdan içeri girdiğimizde demiş direktmen demiş bir şeylerle uğraşıyorsunuz demiş. O da bizim hoşumuza gidiyor demiş. Ve demiş bir ay içinde gördüğümüz malzemeyi ikinci ay göremiyoruz. Daha değişik modeller çıkıyor burada. Sürekli yenilik yapıyorsun. Onun için sana geliyorum demiş. Ben buradan almak istiyorum demiş.
Ne kadar ısrar etse de müşteri öbür tarafa kaydıramamış açıkçası. Bir de komşusuna bazı hisseden kıssalar vermek için de uğraşıyormuş işin gerçeği açıkçası, çabası oymuş, o yöndeymiş. Ama müşteri gene istediğini oradan almış gitmiş. Müşteri çıktıktan sonra parası olan sarraf demiş, sen niye böyle yaptın demiş. Vallahi kardeş demiş, dükkanın kapısından giren olmayınca demiş, ister istemez demiş, sana da müşteri yönlendirmeye uğraşan birçok seferde denedim, bir türlü başaramadım demiş. Bu sefer parası olan sarraf demiş, biz bu işe bir çare bulmamız lazım. Ne yapmamız lazım demiş. Aslında demiş, sen biliyorsun demiş çaresini demiş. Tecrübeli sarraf. Sen biliyorsun çaresini demiş ama yapmaktan kaçınıyorsun demiş. Ne demiş? Benden eğitim alacaksın. Müşteri nasıl çekilir? Eğitim alacaksın. Şimdi bu konuyu anlattım ben size. Böyle bir sarraf marraf yok ha, ben kendim uydurdum. Onu da söyleyeyim. İçimden geldi konuştum. Ben boş boğazım biliyorsunuz. İçimden geldi konuştum. Sebebini söyleyeyim şimdi size. Mutlaka bir planım vardır. Birçok insan şu piyasanın bu şekilde olduğu halde, birçok insan piyasanın bu şekilde olduğu halde bana telefon açıyorlar. Benim elimde gübre var, ben satamadım. Bize yardımcı ol. Abi ben sıradan bir insanım ya. Sadece çok çalışmayı seven bir insanım. Sürekli yenilik yapmayı, üretmeyi seven, değişik metotlar uygulamayı seven bir insanım. Benim belki analiz raporlarına verdiğim parayı Türkiye'de kimse vermemiştir. O boşa giden paraların haddi hesabı yok. Haddi hesabı yok dedim ya, boşa, boşa giden paranın. Aslında boşa gitmedi aslında. Benim de mesleğim oydu, yeteneğim. Sürekli misafirlerim geldiğinde buraya konuşacak bir şeyler bulabildim. Karşılığında her sorularına cevap verebilecek bir şeyler buldum. Ben onlarla insanları ikna ettim. Kekelemedim hiçbir zaman için. Sorularına tak cevabı, tak cevabı verdim. Bugüne kadar da verdiğim cevapların karşısında yani yüzde doksan dokuz nokta dokuz diyeyim, yanılmadım açıkçası. Ve ilk gelen insan otomatikmen çekincemeyle gelir, tereddütle gelir, emin olamaz. Ama dediğim şeyler gerçekleştikten sonra insanların güveni artmaya başladı bana.
Açıkçası insanların güveni artmaya başladı. Sarraf hikayesini anlattım ya size güzel kardeşlerim. İşini severek, hevesli bir şekilde yaptığında, işini severek, hevesli bir şekilde yaptığında insanlar sizi görüyor. Yaptığınız mücadeleleri görüyor. Ben şu anda üç haftadır neyi? Hastaydım. Bak işe elime aldım yine. Bunun altındaki solucan gübresi. Bir zamanlar kemik doldurduğum gübre var ya. Dinlenmeye aldım. Üstünden solucan çektiğim gübre. El arabamı orada görüyorsunuz. Küreğim de orada. İşe başladığım için video çekmeye karar verdim. üç haftadır bazı hastalıklarla uğraşıyoruz. Çoluk çocuk, bazı çeşit kaynana, hasta. Hanım iki haftadır hastanede zaten. Çoluk çocuk perişan. Biz de perişan olduk. İlhamı gelmedi işin gerçeği açıkçası. Video çekesim gelmedi. Akşam iki sefer video çektim. İkisini de sildim. Çünkü ilham yoktu. Ama şimdi e, işe başlayınca içime bir kıpırtı geldi. Onun için size video çekiyorum. Üç haftadır ilk kez bu kadar uzun bir zaman video çekmemezlik yaptım. Kusura da bakmayın. Çünkü olmadık sebeplerden dolayı video çekemedim. Ama kudurdum. Video çekemeyince. Sebebine gelecek olursa dediğim gibi piyasa koşullarında hepimiz görüyoruz. Bunda çekinecek, ızdıraplanacak, utanacak bir durum yok. Her şey beş katına çıktı. İki hafta öncesi un çuvalı üç yüz liraydı. Aradan bir hafta geçti üç yüz elli oldu. Dün bir daha duydum dört yüz olmuş. Buradan yakın. Millet üç liraya solucan gübresi verirken sekiz lira, dokuz lira, on liraya çıktı solucan gübresi. Bakın. üç liraya gübre verirlerken millet pazarlık yapıyordu. Şimdi altı lira, yedi lira diyor. Pazarlık bile yapmıyorlar. Ne kadar lazımsa o kadar alıp gidiyorlar. Duruma bakın. Bakın duruma bakın. Şimdi ben e, geçenlerde videomda da bahsettim. Bu fırsatları iyi değerlendirin dedim insanlara. Ama gerçekten ya benim haberim yok. Şu hastalıklardan dolayı etraftan haberim olmadı. Ya da millet ilgilenmedi. Tam zamanı dedim. Bakın tam zamanı dedim. Bu fırsatları değerlendirin. <coughs> Milletin alım gücü zayıfladı. Bu fırsatlardan istifade edin. Çiftçilerle kaynaşın. Solucan gübresini tanıtın. Ve elinizdeki malları müşterilere verin dedim. Yapanın olup olmadığını bilmiyorum açıkçası. Ben birazcık da buna sitem ettim. üç haftadır video çekmediğimin sebebi. Telefonlar, telefonlara bilgiler gelse çekerdim yine. Sustum açıkçası. İşin gerçeği açıkçası sustum. Bu insanlar ne yapıyor diye sustum açıkçası. Ama öyle bir tembel milletimiz var ki.
Kendim içine katmıyorum ha. Ben eşek gibi çalışıyorum. Kendimi övmek babında da konuşmuyorum. Ben eşek gibi çalışıyorum. Hasta da olsam hala burnum tıkalı şu anda. Hasta da olsam eşek gibi çalışıyorum. İnsanlara sürekli tanıtıyorum. Sürekli konuşuyorum. Çünkü çok şeyleri başardım. Aşırı derecede çok şeyler başardım. İnandım daha doğrusu. Yaptıklarıma, gördüklerime inandım. Onun için <coughs> hep mücadeleye devam ediyorum. Hep mücadeleye devam ediyorum. Ve bu fırsatları değerlendirmek için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Elimden gelen her şeyi yapıyorum. Ama tembel milletimiz ya. Bunu bir hakaret babında görmeyin. Harbi harbi söylüyorum ya. Tembelsiniz kardeşler. Benim dünyamdaki olan insanlara söylüyorum. Tembelsiniz ya, tembel. Bir işin ucundan tutup da arkasını devam ettirmiyorsunuz. Ah biraz daha uğraşsanız, biraz daha mücadele verseniz hemen nasıl kolay para kazanabilirim? Onun peşine düşüyorlar. Şu anda durum ne? Bakın. Şu anda durum ne? üç dört ay öncesi dolar yedi liraydı. on iki on üç liraya çıktı. Aldı başını gitti her şey. Abi elindeki adam parayı dolara euroya bağladı ya. Çiftçi daha ya. Ekmesini bilen çiftçi daha parayı dolara euro. Abi ne yapsın bu millet? Türk parası elinde durduğu sıra değer kaybediyor. Sürekli zarar ediyor. Ama ben dolar euro almadım hiç. Ben T L elimde duruyor. Varsa. O da varsa. Ya bir T L, bir dolar, bir euro daha bozdurmadım ya. Fiyat artacak da param değer kaybetmeyecek. Korkum endişem olmadı. Yarın ne yaşayacağımızı, ne göreceğimizi bilmiyoruz ki. Belki de yarın ölüp gideceğiz. Onun için sadece önümdeki işime odaklandım. Millet hep yastık atlı yaptı. Açıkçası. Hareket bitti. İstedikleri de buydu zaten. Üretimi durdurmak. Ellerindeki parayla dolar euro alıp iş sahasını azaltmaktı dertleri. Ve de başardılar, bir güzel başardılar. Bizim kuş kadar beyni olan kardeşlerimiz üstüne alınan alınsın ha, açık açık söylüyorum ha, hiçbir şeyden korkum yok. Kuş kadar beyni olan kardeşlerimiz dolara, euroya doldurdular. Neymiş de paramız değer kaybediyormuş, zarar ediyormuşuz.
Ya kardeşim sen iş yapıyorsun. İş yapıyorsun. Dolarla euroyla ne bok işin var senin? Sen üreticisin. Ürettiğin malın üstüne koy. Dolara euroya kafa tut. Yok. Riske girmeyelim. Bozdurdular. Şu üç dört aydır var ya. Sinek kımıldamıyor desem inanır mısınız? Sinek kımıldamıyor. Sezon açılmış. Katı gübre sezonu gelmiş. Katı gübre uygulaması yapılması lazım şimdi. Özellikle benim bulunduğum bölgede zeytin ağacı çok. Zeytin ağacında çok büyük başarılar yaptık. Abi bu gübreleri alıp zeytin ağaçlarına atmanız lazım. Gübre atmaya adam dolar euro alıyor ya. İnanabiliyor musunuz? O ağaçta dolarla euro ile beslenmiyor ki. Ama işte aklı küçük insanlar buna adapte olmuşlar. İstedikleri bunlardı işte. Bu dolarla euro oynayanların işi. İstedikleri bunlardı. İki buçuk, iki, iki yüz elli, iki üç yüz liraya buğday satan çiftçi. Dışarıdan buğdayı dört, dört buçuk liraya aldı devlet. Çiftçi diyecek ki şimdi bana. Kardeş para etmedi ki neyini kullanalım. Bu kadar rezil kepaze olduk da. Eksek ne ekmek ne diyecek. Adam haklı. Baştan sona kadar haklı. Yukarı tükürdüm bıyık, aşağı tükürdüm sakal. Misaline döndük şu anda. Ben ne yapıyorum şu anda? Aşağıda tükürmem, yukarıda tükürmem. Rüzgar karşı tüh diyor bir tükürüyorum, her tarafa bulaşıyor. Suya sabuna gerek kalmıyor. Yüzümüzü tükürüyoruz da yıkıyoruz. Bu bir deyimdir ha. Akıllı insan bu kelimem ne demek istediğimi anlar. Açıklama yaparsam videoma da engel kollar. Onun için yapmıyorum. Bazı şeylerde sus pus yapmam lazım. Beni anlayan adam anlasın. Dediğim gibi kardeşlerim, gübreye, gübreye yüklemeniz lazım. O paraları çıkarın oradan. Siz ne kadar dolar, euro bozdurursanız o kadar Türk parasının değerini kaybediyorsunuz. Farkına varmadan zarar etmeyelim diye cebimizde paramız kar yapalım diye uğraşırken elin oğulları yükseliyor paraları. Aslında kendinizi kurtarmaya çalışırken vatana milletine hıyanetli gidiyoruz hepimiz. Hepiniz. Ben yoğuma. Ben dolarla euroyla işim yok. Bulunduğun elinde toprağın kıymetini bil. Dolardan eurodan daha değerlidir. O toprağınıza bakmanın yoluna bakın. Elinizdeki mala, bitkiye, elinizdeki varlığa sahip çıkmazsanız elinizdeki dolarlardan, eurolardan da olursunuz. Bay bay.